Ham ahşap tepsimiz bu şekilde mat alıyoruz. Üstüne beyaz Kadence'in beyaz akrilik boyasıyla bir kat ince sürüyoruz. Tam beyaz olacağı için iki üç kat tam beyazını bütün ahşap tepsi kapanana kadar her yerini boyuyoruz. Delikler kalmayacak. Her bir taraf beyaz olduktan sonra transfer kağıdımızı dekupaj tutkalıyla beraber transfer edeceğiz. En son kenarlarındaki şu ahşap, şu mavi akrilik crimson mavisiyle kenarlarını yaparak eskitmemizi yapacağız. En sonunda üstünde de altın rengiyle eskitme olacak. Bu şekilde hazır olacak.
Fırçamız hep aynı yönde olacak.
Fırçamız ipek fırça olacak ve boyamız her zaman aynı yönde olacak. Sağa sola, öne arkaya olmayacak hiçbir şekilde. Sadece aynı yönde olacak. Kenarlarımız da aynı şekilde her tarafı aynı yönde olup bitecek. Fırçamızı boyamızı uygun bir şekilde alıp tepsimize iyice yedirene kadar sürüyoruz. Fırçada boya kalmayacak kadar iyice yediriyoruz aynı yönde. Bu şekilde hazırlıyoruz. Beyaz tepsimizin üstünü üst, dekupaj yapacağımız kağıtların içindeki crimson mavisiyle tepsimizin içini bir kat boyuyoruz. Olmazsa biraz daha boyanacak bu. Yani bu renk buna yedirilene kadar boyanacak. En sonunda üstünde dekupaj kağıdımız yapıştırılacak. Tepsimizin astarını bir kat yapmıştık beyazla. Üstüne de dekupaj kağıdımıza uygun mavi rengimizi seçip mavi akrilik boyamızla boyadık her yerini. Üzerine transfer dekupaj kağıdını tepsimizin içine gelecek şekilde kestik. Altına da yapıştırmamızı yapacağız şimdi. Dekupaj tutkalımızı bir yere döktük. Daha rahat kullanılması için. Hafif hafif alarak ince ince süreceğiz altına. Dekupaj tutkalının altına bir kat ince sürdük. Üzerine kağıdımızı bir fırçayla yapayım önce bir de. Kağıdımızı üstüne koyduk. Fırça yardımıyla yapıştıra yapıştıra yavaş yavaş sererek dekupaj kağıdımızı koyuyoruz.
Dekupaj tutkalımızı kuru fırça yardımıyla her yerine yapıştırdık ya da elle direkt dümdüz olacak şekilde iyice yapıştıracağız. En sonunda üstüne tutkalımızla her yerini yayarak boş bir yer kalmayacak kadar yapıştıracağız. Yoksa tepsi olduğu için sulu bir şey kullanacağımız zaman tekrardan geri atmaması için, deforme olmaması için. Şeffafı
Bir dakika durun, ben şurayı üç.
Tutkalımız şeffaf olduğu için hangi renk obje olursa olsun üstüne sürerken sürdükten sonra kuruyor. Yani direkt objenin kendi rengini alıyor. Tutkalımız kaybolup gidiyor. O yüzden korkmadan her yerini yayarak sürmemiz gerekiyor. Dekupajımız kurudu. Üzerine altın rengimizle hafif hafif süngerle batırarak renk veriyoruz. Her yerine gelecek şekilde süreceğiz.
Ne renk?
Altın renk değil mi? Bu şekilde içindeki renk tonumuzla altın rengimizi uy- uyumlu hale gelsin, uyum sağlasın diye her yerine altın rengi giriyoruz. En sonunda bittikten sonra iki kat verniğimizi atacağız. Tepsimizi kurumaya bırakıp bırakacağız.
Bitiriyoruz.
Kestiğimiz dekupaj kağıdının kenardaki düz hatlarını kapatmak için eskitme yapar gibi sil süpür tekniğiyle ince fırçamızla kenarlarından geçişme yapıyoruz. Dört bir tarafını da yapacağız. Bu şekilde. Altın sarımızla iç kısmına da hafif hafif batırarak renk veriyoruz. Sünger yardımıyla pompon tekniğiyle her yerini yaparak süsleme, süslememizi de bitirdik. En son tepsi olarak kullanacağımız için sıvı ya da yıkayacağımız için